Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, yemyeşil ağaçların gölgesinde saklı, kuş cıvıltılarıyla dolu, rengarenk çiçeklerin açtığı büyülü bir orman varmış. İşte bu ormanda, küçük ama çok meraklı bir kız yaşarmış, adı Goldilocks'muş. Goldilocks evinin yakınındaki diğer çocuklardan farklı olarak, doğayı, hayvanları ve ormanın gizemli köşelerini keşfetmeyi çok severmiş. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, penceresinden dışarı bakar, bugün neler keşfedeceğim acaba, diye heyecanlanırmış. Bir gün, Goldilocks ormanda gezinirken adım adım ilerlediği patikaların onu hiç görmediği bir yöne götürdüğünü fark etmiş. Ağaçların arasında süzülen güneş ışıkları, yerde dans eden yapraklar ve uzaktan gelen neşeli kuş şarkıları, ona farklı bir macera yaşatacağını müjdelemiş. Yolunu şaşırtan bu patika sonunda, etrafı çiçeklerle bezenmiş, küçük bir dere kenarına ulaşmış. Dereden akan suyun şırıltısı, doğanın huzurunu anlatırcasına kulağına fısıldamış. Goldilocks, bu güzel manzara karşısında hayran kalmış ve biraz dinlenmek için küçük bir ağacın altına oturmuş. Gözlerini kapatıp, rüzgarın hafif esişi ve kuş seslerinin ritmiyle hayal kurarken, aklına bir soru gelmiş: acaba ormanın derinliklerinde başka neler saklı? İşte o an, kalbinde yeni bir maceranın kıvılcımı yanmaya başlamış. Bir süre sonra Goldilocks, yoluna devam ederken, ağaçların arasından göze çarpan küçük, şirin bir ev görmüş. Bu ev, ormandaki diğer kulübelerden farklı olarak rengarenk çiçeklerle süslenmiş, pencereleri neşeli şekilde parlayan, kapısı ise adeta misafirperverliği anlatır gibi hafifçe aralıkmış. Goldilocks'un merakı iyice artmış. Bu evin sahibi kim olabilir, diye düşünürken, kapının hafifçe aralık olduğunu fark etmiş. Kendi kendine, acaba içeride kim var, diye sormuş. İçeri girmek için tereddüt etse de, merakına yenik düşen Goldilocks, kapıdan içeri doğru nazik adımlarla ilerlemiş. Evin içi, ev yapımı kokular, taze pişmiş ekmek ve hafif vanilya esintileriyle doluymuş. Masanın üzerinde özenle dizilmiş 3 kase çorba dikkatini çekmiş. Masanın bir köşesinde ise renkli, el yapımı dantel işlemeli sandalyeler bulunuyormuş. Ev, hem sıcak hem de davetkar bir atmosfere sahipmiş. Goldilocks, karnının çınladığını hissederek masaya yönelmiş. İlk olarak, en büyük kaseye yaklaşmış ve içindeki çorbadan bir kaşık alarak denemiş. Fakat kaşığın ucunu ağzına götürdüğünde, yüzünde şaşkın bir ifade belirmiş. Ah! Bu çorba çok sıcak, demiş kendi kendine. Gözlerini hafifçe kısarak, orta boy kaseye geçip oradaki çorbayı denemiş. Ancak, ikinci kaseye de daldıktan sonra soğuğun etkisine kapılarak, bu çorba çok soğuk, diye mırıldanmış.
Son olarak, küçük kaseye yönelmiş. Bu kez çorbayı tattığında, yüzüne kocaman bir gülümseme yayılmış, "MMM. Bu tam bana göre, tam kıvamında," diye içini ısıtan o lezzeti doyasıya yaşamış. Mideyi rahatlatan lezzetli çorbanın ardından Goldilocks, evin diğer odalarına göz atmaya karar vermiş. Oturacak bir yer ararken evin köşesinde duran 3 sandalye dikkatini çekmiş. İlk önce en büyük sandalyeye yönelmiş ve oturmayı denemiş. Fakat sandalye ona öyle ağır gelmiş ki, "Bu sandalye çok büyük," diyerek yerine kalkmış. Sonra orta boy sandalyeye geçip oturmuş fakat sandalye ona beklediği rahatlığı vermemiş. "Bu çok sert, oturmak zor," demiş. En sonunda küçük sandalyeye yönelmiş. Tam oturur oturmaz sandalyenin narin yapısı nedeniyle hafif bir çatırdama sesi duyulmuş ve sandalye kırılmış. Goldilocks şaşkınlıkla, "Ahh. Bu sandalye çok hassas," diye mırıldanırken, kırık parçaların üzerinde bir an düşünmüş, acaba bu evin sahibi nedir biçim bir narinlikte eşyalar kullanıyor? Sandalyede yaşadığı küçük aksilikten sonra Goldilocks, evin üst katına çıkan merdivenleri fark etmiş. Merdivenlerden tırmanırken duvarları süsleyen eski aile fotoğrafları ve özenle seçilmiş tablolar dikkatini çekmiş. Yukarı çıktığında, odanın 3 farklı boyutta yatakla döşendiğini görmüş. Her yatak, evin farklı bir köşesine yerleştirilmiş ve her biri kendine has bir rahatlık sunuyormuş. İlk olarak en büyük yatağa yönelmiş. Yatağın üzerine oturup uzanmaya çalışmış ancak yatağın sertliği yüzünden, "Bu yatağım çok sert," diye seslenmiş. Ardından orta boy yatağa geçerek denemiş, fakat bu yatak ona biraz yumuşak gelmiş, "Bu da çok yumuşak," demiş. En sonunda küçük yatağa doğru yönelmiş. Bu yatak, Goldilocks'a tam da hayal ettiği gibi rahat, yumuşacık ve sıcacık gelmiş. "Bu tam bana göre," diye düşünerek yatağa uzanmış ve birkaç dakika sonra gözlerini kapatıp huzurlu bir uykuya dalmış. Bu esnada, evin gerçek sakinleri olan 3 ayı, uzun bir yürüyüşten sonra eve dönmek üzere yola çıkmış. Baba ayı, anne ayı ve minik küçük ayı, sabah kahvaltısını yapmak için evden ayrılmış, ormanın içinde keyifli bir yürüyüş yapmışlar. Yürüyüşleri sırasında ormanın güzelliklerine hayran kalmış, kuşlarla sohbet eder gibi adımlarını atmışlar. Fakat eve döndüklerinde evin içinde bir tuhaflık olduğunu fark etmişler. Evin kapısını açtıklarında, ilk olarak mutfaktaki masanın üzerindeki değişiklikleri görmüşler. Baba ayı burnunu çatarak, "Biri çorbamdan almış," demiş. Anne ayı ise masanın diğer kasesine doğru ilerleyerek, "Benim çorbamdan da," diye ilave etmiş. Küçük ayı ise küçük kaseyi görünce üzgün bir sesle, "Benim çorbam tamamen bitmiş," diye fısıldamış. Biraz daha ilerlediklerinde, salonda duran 3 sandalyeye dikkatlerini vermişler. Baba ayı, devasa gövdesine uygun olan sandalyeye oturduğunda, "Biri sandalyeme oturmuş," diyerek hafif bir sitemle söylemiş.
Anne ayı, orta boy sandalyeyi kontrol etmiş, benimkine de dokunulmuş, demiş. Küçük ayı ise en küçük sandalyeye bakınca, kırık parçaları görünce gözleri dolmuş, benim sandalye kırılmış, diye şaşkınlıkla haykırmış. Ayı ailesi, evin her köşesini dikkatle incelerken, yukarıdan gelen hafif bir hışırtı duyulmuş. Merdivenlere doğru ilerlediklerinde, yatak odasının kapısını aralık halde bulmuşlar. Baba ayı, biri yatağımda uyumuş, diyerek endişeyle söylemiş. Anne ayı, benim yatağımda da izler var, diye eklemiş. Küçük ayı ise en küçük yatağa geldiğinde, benim yatağımda hala biri var, diyerek hem şaşkınlık hem de merak içinde kalmış. Goldilocks, huzurlu uykusundan aniden, odanın kapısının aralık olduğunu ve dışarıdan gelen sesleri duyarak uyanmış. Gözlerini ovuşturarak etrafına bakındığında, kendisini üç ayının evinde bulduğunu fark etmiş. Gözlerinin önünde, kocaman, sevecen ama şaşkın bakışlı ayıların durduğunu görmüş. Kalbi hızla çarpmaya başlamış ve "Aa! Ayılar!" diye çığlık atmış, hemen yatağından fırlamış, kalp atışları kulaklarında yankılanırken merdivenlerden aşağı doğru hızla inmiş. Ayıların "dur" diye seslenmelerine rağmen Goldilocks, hiçbir zaman durmadan kapıya doğru koşmuş, dışarıdaki serin orman havası, içindeki paniği hafifletirken, kaçarken aklından geçirdiği düşünceler, bir daha böyle izinsiz giremem şeklinde yankılanmış. Kaçtıktan sonra, Goldilocks ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Adımlarını yavaşça sakinleştirip düşünmeye başlamış. Bu macera ona, başkalarının evine izinsiz girmemenin ve her yerde saygı kurallarına uyulmasının önemini öğretmiş. Evin kapısının açık olması, ev sahibinin yokluğu ama yine de kişisel eşyaların korunması gerektiğini anlamış. O andan itibaren Goldilocks içten içe kendine söz vermiş. Bundan sonra sadece davet edildiğim yerlerde bulunacağım ve her zaman sahip olduğum alanın değerini bileceğim. Ormanda yürüyüşüne devam ederken, karşılaştığı kuşların cıvıltısı ve rüzgarın hışırtısı arasında, annesinin ona anlatmış olduğu eski masalları ve öğütleri hatırlamış. Doğaya ve insanlara saygı, en değerli erdemlerdir, derdi annesi. Goldilocks da o günden sonra, her karşılaştığı canlıya, her ormanda gördüğü güzelliğe daha dikkatli, daha özenli bakmaya başlamış. Diğer yandan, evde kalan üç ayı da yaşadıkları bu talihsiz durumun ardından birbirlerine sarılarak sakinleşmeye çalışmışlar. Baba ayı, bugün bir şeyler ters gitti. Bizim evimize izinsiz girilmesi gerçekten üzücü, demiş. Anne ayı ise sakinleştirici bir ses tonuyla, her ne olursa olsun, evimizdeki huzur bozulmasın. Şimdi ailece birlikte oturup, güzel anılarımızı hatırlayalım, diyerek ayıların kalplerini yatıştırmış.
Küçük ayı ise biraz üzgün olsa da, belki bir gün bu durumun nasıl oluştuğunu anlarsınız, diye merakla sormuş. Ayılar, evin her köşesini yeniden düzenlemeye başlamışlar, kırık sandalyeyi tamir ettirmiş, masayı ve yatakları yeniden yerleştirmişler. Bu olay, onların evlerine olan bağlılıklarını ve birbirlerine olan sevgilerini pekiştirmiş. Gün batımına doğru, evin penceresinden dışarı bakıp, doğanın güzelliğine yeniden şahit olmuşlar. Bu olay, hem Goldilocks hem de ayı ailesi için unutulmaz bir ders olmuş. Biri, izinsiz girmemenin, diğeri ise hoşgörülü olmanın ve yanlış anlaşılmaların üstesinden gelmenin. Günler, haftalar, aylar geçmiş, Goldilocks yaşadığı bu macerayı asla unutamamış. Ormanda geçirdiği o öğleden sonrayı, kendini değiştiren bir dönüm noktası olarak hatırlamış. Artık çevresindeki her şeye daha derin bir saygıyla bakıyor, doğanın ve başkalarının eşyalarına dokunmadan önce iki kere düşünüyor, içindeki merakla da sorumluluk arasında bir denge kurmuş. Ayı ailesi ise, yaşanan bu talihsiz olayı unutamamış ama kalplerinde birbirlerine duydukları sevgi ve anlayışla, tekrar evlerinin huzurunu sağlamışlar. O günden sonra, her gelen misafiri dikkatle karşılıyor, evlerinin güvenliğine özen gösteriyorlarmış. Masal burada sona ererken, her birimiz bu hikayeden şunları çıkarabiliriz. Merak iyidir ama sınırlarını bilmek gerekir. İzinsiz bir yere girmek, başkalarının emeklerine saygısızlık demektir. Her hatadan ders çıkarmak, bizi daha iyi insan yapar. Ve böylece ormanda yeniden denge ve huzur sağlanmış, Goldilocks da öğrendiği değerlerle hayatına devam etmiş. Her sabah, ormanın serin havasında yürüyüşe çıkarken, bugün kime, nereye, nasıl dokunacağım, diye düşünerek adımlarını dikkatle atmış. Bu uzun masal, hem çocuklara hem de büyüklere yaşamın küçük ama önemli derslerini anlatan, unutulmaz bir macera olarak kalmış. Goldilocks'un yaşadığı o kısa süreli macera, ormanın ve evin içinde saklı bir sır olarak dilden dile dolaşmış. İnsanlar ve hayvanlar, birbirlerine daha anlayışlı ve saygılı davranmayı öğrenmişler. İşte böyle, masalımız burada bitiyor. Her dinleyişte yeniden canlanan bu hikaye, sizi de yaşamın her alanında özenli, dikkatli ve sevgi dolu olmaya davet ediyor. Masalın büyüsüyle, umarım siz de Goldilocks'un macerasından ilham alır, her anınızda güzel ve anlamlı anılar biriktirirsiniz.